Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere topladığımız asma yapraklarını göstereceğim arkadaşlar. Bakın, yaprakları topladık. Şimdi bunları katlayacağız güzelce. Ben bir deste yaptım böyle şu şekilde. Bakın, böyle bunları katlayacağız güzelce. Katladıktan sonra bunun salamurasını yapacağım. Onu nasıl yaptığımızı sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Ee, salamura yaprak nasıl yapılır bidonda ve e, kanavuzda yapılanı göstereceğim. Hem her ikisini de göstereceğim sizlere. Şimdi bunları katlayalım. Ee, salamura nasıl yapılır ona geçelim. Arkadaşlar yaprakları katladık. Böyle leğene koyduk. Bakın böyle bu şekilde. Ee, leğene düzledik. Hepsini katladık, koyduk. Böyle bir leğen çıktı. Bu leğen benim hamur leğenim. Normalde de ben bunda ekmek falan yaparken hamur yoğuruyorum bu leğende. Şimdi e, kanavuzda gösterecek olduğumu şöyle şu kadar, hani ne kadar alırsa artık bir litrelik konserve kanavuzlarında onu da göstereceğim ben sizlere. Şimdi hemen şöyle yapraklarımı azar azar şöyle şu şekilde alıyorum elime, ikiye katlayıp şöyle bakın ikiye katlayıp kanavuzun içine koyuyorum. Yine beni bunu da aynı ikiye katlıyorum. Ama şöyle biraz elinizle bastırmanız gerekiyor. Çünkü yaprak biliyorsunuz havada kalıyor. Şöyle şu şekilde. Mesela normalde ben kışın yaparken hani bu kanavuzdakini çıkartırken eğer misafir olursa iki tanesini açıyorum. Eğer kendimize yapacak olursam yanında kuru patlıcan dolması da yaptığım için bir tanesi yetiyor bize. Benim çocuklarım çok seviyor. Eşim de çok seviyor yaprak sarmasını. Normalde e, lahana falan da yapıyorum ama eşim lahanayı pek sevmiyor. En çok sevdiği sarmalardan yaprak sarması. Onun için ben yaprağı kışa hazırlık olarak bol yapıyorum. Bunu sipariş yapıyorum. Eşimin arkadaşı var, öğretmen. O istedi. Ona yapıyorum. Bunu büyük bidona yapacağım. Bu kanavuzdakini de sizlere fikir olsun diye. Ben kendime yaparken kanavuzda yapıyorum. Onun için sizlere fikir olsun diye bu kanavuzdakini de göstermek istedim. Şöyle şu şekilde bastım arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine şöyle bu turşularda kullandığımız e, tuzlardan, böyle iri tuzlar var ya hani ondan. Bunu böyle bir yemek kaşığı kanavuzun ağzına koyuyorum. Şöyle şu şekilde. Şuna da yapacağımız zaman şöyle üzerine Ekeliyorum. Kettle'da suyumu kaynattım. Şöyle iyice göstereyim sizlere tam görünsün diye. Bakın böyle kettle'da suyu kaynattım. Bunu yavaşça şöyle üzerine döküyorum. Aşağı inecek şekilde. Aşağı inmesi için. Yavaş yavaş. Şöyle. Mesela şöyle bir oyacak. Oyacakla hafif şöyle kenarlarından şey yapacak şekilde, su aşağı gidecek şekilde yer açabilirsiniz. Böyle bekleyecek. Aşağı inene kadar. Bakın zaten üsttekiler sıcak suyu görünce sararmaya başladı. Böyle yapıyorum arkadaşlar. İnanın böyle sanki asmadan hani yeni toplanmış gibi o kadar güzel oluyor ki. Tazecik, sarmasını falan sararken tazecik oluyor. Hemen rengi değişti zaten. Sıcak, bunu el beziyle tutmam lazım şöyle.
Alayım anne.
Aldım ben. Şöyle sağlam bir kapak olması lazım. Hiç kullanılmamış kapak. Böyle bu şekilde bakın rengi hemen değişti. Bunu şöyle şu şekilde koyuyorum ben. Böyle e, akşamdan sabaha kadar bekliyor. Bekledikten sonrasında onu güzelce hava almasın diye bekletiyorum. Sonrasında ters çeviriyorum. Kışında yapacağınız zaman da hiç yapmaya bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu açacaksınız kanovuzu güzelce e, yaprağı çıkartıp şöyle bir çeşmede suyun altından geçirip ondan sonra direkt sarmanızı sarabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu da hemen şöyle yaprakları katladık böyle güzelce. Tencerede de var. Şöyle.
Böyle bakın rengi değişti hemen. Böyle sarı bir renk aldı. Güzel. Ee, eğer bunun e, suyu az gelirse arkadaşlar bir kettle daha kaynatıp dökebilirsiniz. Şimdi ben bir kettle daha kaynatacağım, dökeceğim. Ağzını <clears throat> güzel büyük siniyle böyle kapatıyorum güzelce. O sabaha kadar kalıyor. Sabaha kadar kaldıktan sonra soğumuş oluyor zaten. Soğuduktan sonrasında bidona nasıl basılacak onu da göstereceğim. Şimdi ben bunun üstüne bir kettle daha su kaynatayım, dökeyim. Ee, sararsın. Sabah bidona nasıl basıldığını hep beraber görelim arkadaşlar. Arkadaşlar akşamdan yaprağımızı ıslamıştık. Şimdi yaprağımızın bakalım ne hale gelmiş. Bakın terlemiş sini. Bakın yaprağımız da bu hale almış. Sapsarı. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın böyle bu hale almış. Sapsarı olmuş. Şimdi bunu bidona nasıl basacağız onu göstereceğim. Ve akşamki yaptığım yaprak da bu arkadaşlar. Bakın kanavuzda yapmıştım. Gayet sapsarı güzel oldu. Dediğim gibi bunu sıcakken hani suyu koyduktan sonrasında az aşağı koyun, böyle bekletin. Ondan sonrasında bir gün bekledikten sonra ters çevirin böyle. Çok güzel oluyor. Ben evde kullandığımı böyle yapıyorum. Şimdi tabağıma tuzumu alıyorum şöyle. Tuz, e, turşuda kullandığınız tuzdan olsun mutlaka. İnce tuz olursa bir şeye yaramaz. Şimdi bu beş kiloluk bidona yapacağım. Çünkü sipariş olduğu için buna yapacağım. Kapağını da burada hazırladım şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Yaprağımızı şöyle aldık. Şöyle alıyorum yaprağı. Şöyle aslında yakından göstersem daha iyi olacak.
Şöyle yaprağı aldım arkadaşlar. Bakın böyle. Şu kök tarafına böyle dibinin olduğu yere şöyle tuz ekliyorum. Şöyle şu şekilde. Şöyle kapatıyorum ve bidonumun dibine koyuyorum. Böyle yine aynı kök tarafına tuzu koyuyorum. Böyle kapatıyorum. Akşamdan ıslattık, ağzını kapattık. Soğudu zaten, buz gibi olmuş. Böyle kök tarafına tuzunu koyuyorum, katlıyorum. Mis gibi kokuyor arkadaşlar, ekşi ekşi. Bu kök tarafı çok önemli arkadaşlar. Kök tarafının hani sapının olduğu yer, öyle diyeyim. Orası sağlam olursa yaprakta normalde hiç çürüme olmaz. Çünkü e, ıslatırken de hani tuz attım zaten, gördünüz. Hiçbir şey olmuyor. Bunu yapacağınız zaman da güzel yaprağı çıkartın, ne kadar saracaksanız akşamdan çıkartın güzelce. Sıcak suya falan hiç gerek yok. Normal çeşme suyu ile beraber ıslatın. Doldurun leğenin, hani mesela neye ıslayacaksanız onun içine koyun yapraklarınızı güzelce. Ee, sabaha kadar kalsın. Sabah güzelce tekrar bir kere daha yıkayıp ondan sonra sarmanızı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz.
Ben normalde öyle yapıyorum ama kanavuzda yaptığımda hiç e, suya ıslatmaya falan gerek yok. Çıkartıyorum. Bir çeşmeden şöyle geçiriyorum. Hani suyun altından geçiriyorum, sadece yıkayıp ondan sonrasında e, sarmamı sarıyorum. Genelde ben akşamdan sarıyorum. Ertesi günü hazır oluyor. Çocuklar okuldan geldiği zaman yemeğim hazır olmuş oluyor. Yemekler de olmamış oluyor. Zaten bizim e, Maraş'ta da burada da hani e, yaprak sarması veyahut da dolma sarma yapıldığı zaman işte e, tarhana çorbası mutlaka oranın meşhur. İlla ki tarhana çorbası olur. Ben önceden asmam yokken alıyordum yaprağı ama hiç böyle kart üstüne yumuşaklarını koyarlarmış bidonun üst tarafına. Altı kart dolu ama e, alacağınız parayı nasıl yiyeceksiniz onu düşünmek lazım. Ben nasıl topluyorsam öyle bidonlara basıp öyle veriyorum. Çünkü arkamdan aldığım para haram zıkkım olsun dedirmektense helal helal yemek daha iyi. Böyle olunca daha e, çok alıyor bidon arkadaşlar. Öbüründe hani bu kadar almıyor. Hani çiğden basanlar mesela bidona dolduruyorlar. Çiğ çiğ yeşilken. Üstüne e, sarıp şey e, tuzlu su yapıp öyle döküyorlar. Ama onu ben pek sevmiyorum. O biraz çiğsi çalıyor sanki. Onu ben pek sevmiyorum. O e, yaptıkça e, azalıyor. Yaptıkça azalıyor. Hani ama bunda yap böyle olduğu gibi kalıyor mesela. Normalde şu e, üç kilodan fazla alıyor. Böyle yaptığınız zaman da. Dolaba da saklayabilirsiniz. Aynı bu şekilde ıslatıp e, suyunu sıkıp güzelce, ondan sonrasında dolap poşetlerine koyup güzelce ağızlarını kapatıp havasını alıp dolap poşetine koyduktan sonrasında e, şeye de yapabilirsiniz. Derin dondurucuda, nofrozda falan. O da hemen çıkartmaya iyi oluyor.
Bu benim asmam şey, çekirdeksiz üzüm yaprağı arkadaşlar. Çekirdeksiz üzüm yaprağı e, ince kağıt gibi oluyor. Sarması da çok güzel oluyor. Yapıyorum zaten, görüyorsunuz. Çocuklarla katladık bunu akşam oturduğumuz yerde. Şöyle dip taraflarına koyuyorum güzelce. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. İki sene de kalsa hiçbir şey olmuyor. Hele kanavuzda daha hiçbir şey olmuyor. Bidonda belki bidonun e, kapağı patlayabilir. Hani kap, e, kapak patlarsa hava alır. Ona bir şey diyemem. Bozulur. O ayrı ama normalde hiçbir şey olmuyor. Ben ağzına poşet koyuyorum. Şu beyaz poşetlerden koyuyorum. Ağzını iyice kapatıyorum. Öyle e, kapağını kapatıyorum. Ama kanavuzda kalan iki senede olsa hiçbir şey olmuyor. Bidonum hemen hemen dolmaya geldi.
Üzerine de kendi suyuyla, hani bu ısladığım su ile tuzlu su yapıp üzerine döküyorum. Kendi suyuyla yaparsanız hiçbir şey olmuyor. Eşkisi öyle kalıyor. Tadı değişmiyor yani. Bunun tamamını böyle gösterdim sizlere nasıl olacağını. Bu tuzum bitti. Diğerini bu tuzdan arkadaşlar kullanmanız lazım. Hani turşularda genelde kullanılan. Şimdi diyeceksiniz çok tuzlu oldu ama hiç tuzlu olmuyor. Zaten bunu ayakta tutan tuz oluyor. Onun için salamurada böyle, ama şu öbür kanavuzda yapılan daha e, şey e, sağlıklı, daha e, tuzu az oluyor. Yani açıp hemen yiyebilirsiniz. Böyle iyice bastırıyorum arkadaşlar. Kimsenin hakkı geçmesin. Bir parça diğer kenarına da koyayım.
Suyu da hemen hemen doldu arkadaşlar zaten. Suyunu kendi şeyiyle yaptım bakın. Suyu da ağzında. Böyle görebilirsiniz. Şöyle burada bir bidon değil ama yarım bidon çıkacak kadar kaldı. Hava almasın diye böyle yapıyorum. Böyle bidonumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben diğerini de yapacağım. Onu da başka diğer bidona basacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın beş kiloluk bidon tam doldu. Bu da kanavuzda olan böyle bu şekilde. İkisi de hazır arkadaşlar. Ee, şimdi ben diğer bidonumu da e, ne kadar alırsa onu da doldurayım. Tekrar burada nasıl olduğunu hep beraber görelim. Arkadaşlar yaprakları bastım. Bu bir bidon tüm çıktı. Ee, bu da yarım çıktı. Bir dahaki topladığımda bunun üstünü de doldururum. Bu da kanavuzdaki yaptıklarım. Salamura yapraklarım böyle, dediğim gibi yemek isteyenler kanavuzdakini kapağını açıp hani bir kere şöyle suda yıkayıp şeye gitsin diye yıkayıp hemen sarabilirsiniz. Bunda hiç sorun yok. Ama mutlaka sağlam yapın. Şu kapak içine çökük olsun. Şurası çukur olsun, yani içine çökük olsun. Bidondakini de çıkartırken E, güzelce e, yaprağını çıkartın. E, güzelce. E, bir kabın içine koyun, ıslayın yani. Ama demir kap olmasın. Çünkü e, tuzlu su deliyor. Benimki bir kere bilmedim. Ben öyle delindi. E, bunu çıkartın güzelce bir yıkayın. Aralarını şöyle açın, yıkayın. Ondan sonra normal suda bir gece bekletin. Hani e, suyunu değiştirin, arada bir bekletin. Ondan sonrasında güzelce sarmanızı sarabilirsiniz. Bidondakiler böyle, kanavuzdakiler de böyle arkadaşlar. Yapıp yemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.